Satürn'ün doğum haritamızda bulunduğu evin temsil ettiği yaşam alanlarında bazı engel ve sıkıntılarla karşılaşabiliriz. Bu konularda öğrenmemiz gereken dersler olabilir ve disiplinli bir şekilde çalışmamız, gerekli sorumlulukları almamız gerekir. Satürn doğum haritamızda 1. evde yerleşirse kişi kendini dış dünyaya ifade etmekte zorlanabilir. Özellikle yaşamın ilk erken döneminde ve çocuklukta daha kısıtlayıcı, sıkıntılı şartlar oluşmuş olabilir. Çok utangaç olmaları kendilerini öne çıkarmalarını engelleyebilir. Maddi manevi güven ihtiyacı yoğundur. Genel olarak aşırı ciddi, sorumlu, neşesiz, somurtkan bir ifadesi olabilir. Genellikle bu kişiler erken yaşlarda olgunlaştıkları için yaşlarından daha büyük gösterebilirler. Sorumluluklarının fazla olması nedeniyle çalışma hayatına erken başlayabilirler. Zor açılar altında ilişkilerde duygularını ifade etmekte ve sevgi konularında zorlanabilir, bencil, aşırı korumacı, ciddi ve depresif hale gelebilirler.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz